Kör adamın hayatı nasıl geçer? Ha, ailem bakıyor. Musa Kazım Koç. Lakabıma kaymakam derler. bin dokuz yüz altmış beşe kadar Savaş İlkokulu'nda okudum. Or-, orta dereceyle okulu bitirdim. Ondan sonra ileşberlik yaptık babamla, ağabeyimle. seksen üçte Çınar altında, meşhur Çınar altında kasetçilik ettim. Orada haskaymaklar vardı. Ziraat Bankası'nın arkasında barakaları vardı onların. Ee, Hakseller oraya gelirdi. Orada dururlardı. Orada müşteri alırlardı. Ben de Çınar'ın altında kaset satardım.
Yaşamakta gözüm var, bülbül gibi güle figan.
seksen üçten beri doksan dörde kadar orada kaset sattım. Ondan sonra dediğim gibi şey köfte, sebze, şey kuru yemiş, çakmak tamiri yapardım. Ee, şemsiye tamiri yapardım. Arabalar, arabalara orada satardım. O zamanlar e, o meydan çok şirindi. Ama şimdi o şeyler kalmadı. Şirinlik kalmadı. Burada o Köksoy sineması vardı. Köksoy sinemasının karşısında Doğrar Market'in çıktığı yer. Şimdi çıkmış market oradan. Ora Köksoy sinemasıydı. Altıda Konya Lezzet Lokantasıydı. Akseller orada dururdu. Oradan müşteriler gelirdi benim oraya. Kimisi kaset alırdı, kimisi kuru yemiş alırdı. Ee, kasetleri çoğunlukla İbrahim Tatlıses, Ferdi Tayfur, Orhan Gencebay, e, Hakkı Bulut, Buna benzer meşhur sanatçıların kasetlerini çok sattım. Bu Emirdağ havasını ben e, yarattım. E, bizim burada çalgıcı Tahsin vardı. Tahsin'le beraber onun Emirdağ havasını, Bolvadin havasını ben yaptım. Ama Emirdağ aldı. Kayıtlarını ben yaptım burada. Evde yaptım hem. Evde o Tahsin'i getirdim. Hem Emirdağ havası doldurtturdum, hem Bolvadin havası doldurtturdum. Bunları kasetlerden, e, şeye, boş kasetlere çekerek devamlı sattım orada. Benim hanım sabah akşama kadar burada dolduruyordu. Ertesi gün ben gelirdim. Buradan alır giderdim. Anında biterdi. Çok satışım olurdu. Ama yapacak bir şey yok. Tabanımız olmadığından dolayı fazla bir şey yapamadık. Kaymakam lakabına gelince bizim e, Hacı Halife Mahallesi'nde babamın evi vardı. Babamın evinde bir tane koltuk penceresi vardı. Bir de karşımızda yaşlı bir bayan vardı. E, Saraç Cemilesi derlerdi. O da kapıya oturup e, kapıdan gelene gidene nereye gidiyorsun, nereye geliyorsun, ne oldu, ne işin bilmem ne diye e, soruştururdu kapıda oturduğu yerde. O da babam da dedi ki bir gün, ya dedi sen dedi sorgu hakimi gibi dedi gelene gidene sorup duruyorsun dedi. Ayıp olur, şöyle etme, böyle etme filan dedi. O da dedi ki ona, sen de dedi kaymakam gibi o köşeye oturuyorsun, geleni gideni seyrediyorsun diyerekten, kaymakam diyerekten babama babama şey yaptı. O şekilde babamdan dolayı kaymakam olarak hepimiz de bizi kaymakam bilirler. Çocuklarıma da kaymakam derler. Bana da kaymakam derler. Ağabeyim, ağabeyimgiler kaymakam derler. Bize kaymakam diyorlar. Bu şekilde e, kaymakam lakabı oradan geldi. O zamanın şartlarına göre yoksulluk vardı. Kendimizi zor zor idare ediyorduk. Onun için e, okuyamadım. Bir de azıcık benim de şeyim yoktu. Hani okuma e, kapasitem yoktu. O şekilde okuyamadım. İlkokulu e, savaş okulunda bitirdim. Gözlerim e, gözlerimde göz tansiyonu var benim. Fakat bu iki binlerde falan burada doktora gittim. Doktor dedi ki bana, amca bu senden mezara kadar gider dedi. Çaresi yok bunun dedi. Fakat şu damlaları kullanacaksın dedi. Ve damlaları kullandım.
Acaba dedim olur mu diyerekten e, Afyon'a özel gittim doktora. O doktor da aynısını söyledi bana. bin dokuz yüz doksan dört yılında kasetçiliği bitirdim. Fakat e, bu bölge radyoları çıkınca kasetin hükmü kalmadı. Ondan sonra kaseti bıraktım. Ondan sonra e, at arabası kullanmaya başladım. iki binden beri de at arabası kullandım. E, bu iki bin on yedi iki bin on sekiz yılına kadar at arabası kullandım. E, şeye doktorlar göz tansiyonundan kaç her yere gittim doktorların. Hep özel gittim. Acaba faydası olur mu diyerekten. Onun da bir faydası olmadı. Doktorlar, bazı doktorlar bana dedi ki amca sen damlalarını düzenli kullanmışsın. Şimdiye kadar öyle durmuşsun. Yoksa dedi şimdiye sen kör olman lazımdı dedi. O arada ben görmüyordum tabi. Benim hanıma demiş beş altı ay içerisinde gözü kapanır bunun demiş. Ve dediği gibi de beş altı ay içerisinde kapandı. üç senedir de gözüm kapalı. Hayat e, yok, emekli değilim. E, emekliliğim yok. Sigortam yok. Yeşil kartım var. Sosyal yardımdan yardım alıyorum. Kör adamın hayatı nasıl geçer? Ha, ailem bakıyor. Allah razı olsun ondan. Hiçbir şeyim yok. Şükür ki e, yatalak değilim. Evde ihtiyacımı gideriyorum. Ailem yemeğimi getiriyor evime. Gor, yerin. Tuvaletime bilmem evimin içerisindeki düzeni bildiğim için evimde hareket edebiliyorum. Fakat dışarı çıktığım zaman e, bu şeyler kayboluyor. Yanımda adam olmadan yapamıyorum. Dürüstlük. Önce dürüstlük. Dürüst olduğun, sabahat ettiğin müddetçe sen kazanırsın. Fakat işte ben sabahat ettim, ettim ama yoksulluktan dolayı bir yere varamadım. O zamanın şartları öyleydi. Fakat şimdi Allah devletimize zaval vermesin. Her şeyleri sunuyor. İmkanları sunuyor. Bizim o zamanımızda öyle bir şeyler yoktu.
Ben, biz anadan babadan ölsüzdük evlendiğimizde. Benim amcalar, amcam gelin etti bizi. Biz bir evde de iki, iki odada birinde eltim duruyordu, birinde ben duruyordum. İki, bir sene iki sene durduk o evde. Ondan sonra biz Zonguldak'a gittik. Zonguldak'ta kömür ocağına girmek istedi adam. Onu da olmadı, iş olmadı. Kömür ocağına giremedi. Lokantada çalıştı, kahvede çalıştı. Orada burada çalıştı. Anca inşaatlarda çalıştı. Sırtında köfeleriyle kum taşıdı diye merdivenlerden yukarıya, Zonguldaklı merdivenliydi yukarı yukarı. Oralarda üç sene dört sene durduk. Benim ölen rahmetlik oğlum Kadir Zonguldak'ta doğdu.
Zonguldak'ta doğdu. Orada bir, bir buçuk iki yaşına doğru geldi. Biz geri oradan geri koyduk geldik. Geri taşındık geldik buraya. Kömür ocağına giremeyince. Geldik. Kiraya, bucağa kiraya girdik Bucak Mahallesi'ne. Yıkıntılı yumurtulu bir eve kiraya girdik. O zaman bunun işi yoktu. Benim adamın işi bulan yoktu. Önüne bir böyle sürme arabasıyla böyle onu bunu hurdavattı, le, le bilen tırnak çakısıydı, le bilen kemeriydi, le bilen ne, ayna, tarak, onu bunu satmaya başladı. Ufak ufak, ufak ufak, ufak ufak. Ondan sonra büyüttü, çerez sattı. Ondan sonra çınar ağacın altına oraya yerleşti, kulübe koydu oraya. Onun içine çınar ağacın altına kaset koydu. Kasetçilik yaptı. Kaç seneler kasetçilik yaptı orada. Ondan sonra köftecilik yaptı. Ondan sonra çerez sattı orada. Evde tamir, şemsiye tamir ederdik ikimiz. Köftesini ben yapardım. Yeşilliğini ben doğrardım. Ciğerini ben doğrardım orada. Köftettiği yerlerde.
Evde doğru.
Evde doğrardım burada. Her şeyini sabaha kadar hazırladım. Kendi götürüydü orada satardı bu. Kaset. Boş kaseti koyduk eve. Bana kaset koydu eve. Koca bir teybimiz vardı. Doldurdum. Ben akşama kadar ne doldurdum? Ertesi gün adam orada satardı. Hiç ben bu ben doldurdum adam sattı. Ben doldurdum adam sattı. Öyle evimizde olmayan şeyde İstanbul'a giderdik. İkimiz giderdik İstanbul'a. Haftada üç sefer falan İstanbul'dan mal getirirdik ikimiz. Gece binerdik, sabah varıydık oraya. Hemen alırdık, geri binerdik, gece geri gelirdik buraya. O bantı da getirdiğimizde hemen bir günde biterdi. Bir günde biterdi. Ama biz şey etmedik, bizim e, şeyimiz olmadığı için senden alırdı ön düş para, şondan alırdı, satardı. Parasını verirdi, geride kalanıyla bir ev yeri aldık. İşte kendi gücümüzle evimizi yaptık. Ondan sonra çocuklarımız büyüdü. Kasetçilik, özel radyonlar çıktı. Özel radyonlar çıkınca kasetçilik öldü. Ondan sonra çınar ağacın altında köftecilik işledi. Kaç seneler köftecilik işledi. Çerez sattı köftettiği, sattığı yerde. Çerez sattı, şemsiye tamir etti, çakmak tamir etti. Ne bileyim etmediği iş kalmadı. Hiç her şeyi gördü. Allah sağlık sıhhat versin. Her şeyi Allah'ımıza şükürler olsun. Bir evimizi yaptık. Başımızı sokacak kadar evimizi yaptık, sokulduk. Hiç anamızdan babamızdan hiç desteğimiz olmadığı halde kendimiz yaptık, kendimiz aldık, kendimiz yaptık. Evlatlarımız büyüdü. O, oğlum öldü. iki bin sekizde büyük oğlum Kadir'im öldü.
iki bin sekizde oğlum kavga etti un fabrikasının arkasında biriyle. Orada bıçaklandı, öldü. Evliydi, on bir aylık evliydi.
Giderdi. O da manavcı derdi.
Manavcılık ederdi. Kadir Koç manavcılık ederdi. Un fabrikanın arkasında kavga etti biriyle. Orada bıçaklandı, öldü. Karısı vardı, on bir aylık evliydi. Öldü işte. Evlat acısı, evlat acısı gördük. Evlat acısını çektik. Acıyla kocamın gözleri falan üzüntüden şeyden kapandı. Göz tansiyonundan yine kapandı gözler. iki üç sene oldu komple kapandı gözleri falan. Biz el ele verdik, sırt sırta verdik kocamla. Hiç kocamın benim ne bir elin malında, maşadında hiçbir şeyinde göz olmadı. Helal rızıklarıyla, helal nasibiyle, helal kazancıyla çocuklarımı büyüttü, yetiştirdi. Şükür, buna şükür, Allah'ımıza binlerle şükürler olsun. Bugünlerdeyiz işte. Allah'ım, Allah yardım etsin herkese inşallah.